Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile sizlerle birlikteyim. Türkiye'nin karizmatik ve yakışıklı oyuncularından olan İbrahim Çelikkol, oğlu Ali Bebek ve köpeği Moon'dan ormanlık alanından güzel görüntüler geldi. Onların görüntüleri Instagram hesabından paylaşıldı. Sosyal medyada gündem olan fotoğrafları YouTube kanalımda sizler için video halinde sunuyorum. Arkadaşlar, İbrahim Çelikkol hakkında yeni videolarımızı izleyebilmek için kanalıma abone olup bildirim butonuna basmayı unutmayın. Hoşçakalın.